Sivil toplum kuruluşlarının ve üniversitelerin yerel yönetimle birlikte, İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile birlikte çalışarak bu çabalara katkı sunması gerekmekte. Biz EMBARQ Türkiye olarak elimizden geldiğince yerel yönetimlere teknik destek vererek, BikeLab İstanbul çalıştaylarında olduğu gibi farklı paydaşları bir araya getirerek bu soruna bisikletli ulaşım yönündeki çabalara katkı sunmayı hedefliyoruz.
Biz yeşil ulaşımı geliştireceksek otomobillerden almamız lazım. Normal trafik yollarından bir şerit almamız lazım. Ve de otopark şeritlerini yol kenarında arabalara otopark için ayırdığımız şeritleri alıp hareket eden bisikletlere vermemiz lazım. Dolayısıyla kötü egzoz gazı üreten e, araçlardan egzoz gazı üretmeyen araçlara yol altyapısını kaydırma tercihini yapmamız lazım.
Maalesef hala yerel yöneticilerin yaptığı çalışmalarda bisikleti bir çocuk oyuncağı, çocukların eğlencesi için bir alan yaratmak gibi bisiklet yollarını böyle algılaması bizi çok üzüyor.
There is a, a study, a recent study from the European Cyclist Federation stating that the general impact of cycling on the uh, European level, so on the E U twenty-seven, is about two hundred billion uh, euro, which is uh, roughly the same amount of the gross domestic product of a country like Denmark.
The social impacts, of course, um, we look at it mostly from a public health perspective, and we're seeing increase in physical activity. We also see that if people are choosing the bicycle as their means of transportation, we're lowering vehicle miles traveled. And for us, that's very important because when we lower vehicle miles traveled, we get those people out of their vehicles and we reduce their risks of traffic um, accidents.
Bisiklete ulaşım aracı olarak e, bakarsak, kamu sağlığı ve e, çevresel e, kirliliğin önlemesi açısından çok önemli bir ulaşım aracı. E, bunun en büyük önemi de Dünya Sağlık Örgütü'nün yaptığı en son çalışmalarda da göreceğimiz gibi e, obezite, diyabet, e, kardiyovasküler hastalıklar, e, göğüs hastalıkları gibi e, halk sağlığını büyük ölçüde etkileyen e, bu tip hastalıklar dünya üzerinde üç nokta iki milyon insanın ölümüne sebep oluyor yılda.
You have to fight in the streets for your position. So um, what I learned from my country and in other cities, we have to do on strategic planning. And that means that we have to find a balance between land use and mobility. And within that mobility, we have to define the three modes: cars, public transport and cycling. So they have to play a role together, and we need a separate cycling network in a city like Istanbul.
Araştırmalar gösteriyor ki şehirleri bisiklet ve yaya odaklı tasarladığımız zaman şehir içi trafik kazalarını yüzde kırk yüzde altmış oranında azaltabiliyoruz. Bu açıdan güvenli şehirler yaratmanın, yaşanabilir şehirler oluşturmanın temel unsurlarından biri de bisikleti ulaşım planlarına dahil etmek diyebiliriz.
Safety for bicycles is a main concern. Many cyclists are injured and, and killed in, in the traffic. So a safe corridor for bicycles is a road where cyclists can, uh, can travel without being involved in, in, in accidents. So it's not only a question of making uh, a bicycle path, uh, but also where that is not possible to um, reduce the speed of vehicles so that they can coexist on the roads. Only six percent of accidents are actually reported to the police. So the accident problem is, is much bigger than what we uh, see from official statistics. And therefore, it's, it's very important to, to uh, emphasize on safety when you make um, a corridor. I would say in any design, whether a road or a bicycle path, safety should be the first issue.
To implement cycling culture and awareness, you really need to work with your critical mass and work with your cycling organizations and, and really get them um, statistics and get them information that they can add that positive political pressure. And you have to impact your political decision makers to make it a priority, because without making cycling a priority, we won't see the results that we're looking for.
İTÜ ile birlikte ortaklaşa yürüttüğümüz Campus Lab çalışması esasında bir yeşil kampüs çalışması. Bu yeşil kampüs çalışmasının EMBARQ Türkiye olarak biz daha çok ulaşım altyapısı ile ilgileniyoruz.
Doğru ulaşım odaklı bisiklet altyapısını yapacak belediyelerden tek isteğimiz bunu bir ulaşım modu olarak görüp sosyal donatılara ve toplu taşım alanlarına, duraklarına entegre etmelerini rica ediyoruz. Ee, yoksa çocuklarımızın binmesi için biz bisiklet yolu istemiyoruz. Ve bu bisiklet yollarının güvenli park sistemleriyle entegre edilmesi, sosyal donatıların önüne, kamu hizmet binalarının önlerine bisiklet park yerlerinin konması istiyoruz. Bunlar olmadığı sürece çocuklar için yapılmış sahile birkaç yüz metrelik, birkaç kilometrelik bisiklet yollarının bizler için çok bir değeri ve anlamı yok.
Bisiklet çevre dostu bir ulaşım aracıdır ve sekiz bin beş yüz yıllık tarihe sahip güzel İstanbul'u deneyimlemenin en güzel, en ekonomik ve pratik ulaşım türlerinden biridir.